Babatorik.
Brezilya Ligi'nde 3. haftada tahmini en zor maçlardan bir tanesi, iki kupa finalisti, iki kupa final karşılaşmasının ortasında Brezilya Ligi'nde karşı karşıya gelecekler. Coritiba Vasco da Gama'yı konuk edecek. Ayın ikisinde bu iki takım finalin ilk maçında karşı karşıya gelecekler. Bu karşılaşma ayın 5'inde, daha sonra ayın 9'unda da finalin ikinci maçı var. Yani iki final maçının arasında bir lig maçı bu. İki takımın hangi kadrolarla çıkacağını çok fazla kestirilemeyecek bir maç. İlk maçın skoruna göre her şey değişebilir. Final maçının ilk maçına göre. İki takım lige çok farklı başlangıçlar yaptılar. Coritiba iki maçta puan alamadan bitirdi. İki yenilgi aldı. 18. sırada tek gol atabildi. 3 gol yedi. Vasco da Gama ise tam tersi, iki maçta 2 galibiyet aldı. İkinci sırada 6 gol attı ve sadece 1 gol yedi. Geçen hafta Coritiba Corinthians deplasmanındaydı. Karşılaşmadan 2-1 yenik ayrıldı. Maçın başında yediği golle maçı uzun süre 1-0 yenik götürdü. Daha sonra 73'te beraberliği yakaladı ama 80'de yediği golle Corinthians'dan daha puansız ayrıldı. Vasco da Gama ise Atletico Mineiro'yu 3-0'la geçti bu hafta. Daha önceki maçlarına da baktığımız zaman son oynadığı 3 maçın 3'ünden de galibiyetle çıktığını görüyoruz Vasco da Gama'nın ve tabii ki kupa finalinin ilk karşılaşmasında kendi evinde oynayacak Vasco da Gama ve ikinci maç için avantaj yakalamaya çalışacak. Bu iki takımın aralarındaki maçlarda çok büyük bir denge var. 8 maça baktığımız zaman 3'er galibiyeti var iki takımın da. 2 maçta berabere bitmiş. Geçen seneki maçlara baktığımız zaman iki takımın da deplasmanda 2-0, 2-0 kazandığını görüyoruz ve son 3 maçında alt bittiğini görüyoruz. Gerçekten de zor bir karşılaşma. Bu maçın alt bitmesi olasılığı, lig maçının alt bitmesi olasılığı çok büyük bir olasılık. Çünkü çok büyük ihtimalle ikinci maça hazırlık için ve birinci maçın da yorgunluğundan dolayı iki takım da yedek takımlarıyla sahaya çıkacaklar. Dolayısıyla tam bir kapalı kutu maç olacak. Alt oynamanızı öneririm ama taraf bahsinden kuponlarda kaçının. Çünkü gerçekten de kimsenin bilmeyeceği bir maç oynanacak. Ama az gollü ve az pozisyonlu bir maç bekliyorum. Alt oynamanızı öneririm.
Babatorik.